Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aral. Bugün sizlerle Army Tycoon Simulator oynuyoruz. İlk önce böyle bir ekran çıktı. Ülkemizi seçelim. Türkiye var mı? Var. Hemen Türkiye'yi seçelim. Ve oyunumuza başlayalım. Bunu alıyoruz. Aldım.
İçebilin istersen. Yavaş dökülmesin, tamam.
Şimdi ne şey yapacak bize? Asker falan üretiyor herhalde, çünkü buralara falan bakınca insanlar ülke kasıyor, asker falan ele geçirmiş. Önceden hiç oynamadım. Bizimkiler bordo bereli. Bordo mavi bereliler. Destan yazar birer birer bordo mavi bereliler. Ben de yakıştım ha. Şapkam da uyumlu. Başka bir şey öğretsene. Asker. Bu mu? Ha yok. beş yüz liraymış o. Saldırırım orada berelilerim. Saldırın oğlum. Ay, ay. Allah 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 Allah. Bunlar yeşil, yeşil bereliler galiba. Orada o yeşil bereliler. Bir de ışınlanma var burada, görüyorsunuz. Bir teleport var. Biraz zor para kazıyor sanırım. Onun upgrade'i kaç para? Bye bye. Bu bize para verir. Ben, ben önceden bir bakmıştım da oyuna. Evet, bunlar para veriyor. Burada var mı? Yok. Başka Drone Tycoon var. Aman Tycoon diyorum, Factory var. Factory, Factory. Neyse. Bizim askerler, biz bir şey mi yapıyoruz da saldırtıyoruz bunları? Orada sanırım füzeler var altta. Bunlara bir atom nükleer bomba beş yüz Robux. <laughs> Çok fazla. Ama beş yüz diyorum ya, Allah'ım ben konuşamıyorum. elli Robux. Çok fazla. Bu kaç para? iki yüz, o ucuzmuş. Bye bye.
En azından hızlı kuruyoruz. Haydi askerler. Haydi o, haydi onları ortaya gitmeyin. Ortaya gitmeyin. Ortada giderseniz ölürsünüz. <laughs> Bak ben diyeyim size. Biraz para geldi. Gidelim bir tane daha ondan alayım. Ben duymuştum bunlar böyle gelişince üçüncü level tank şey oluyor. Factory'si factory. Hadi kırmızıyla hiç mesela. Bizimkileri yine öldürdüler. Hayır. Siz kim? Bir dakika. Anla... Siz hangi ülkesiniz ya lan? Bir dakika dur. Arasana. Bu um, um, Rusya alamadıysa boş ver. <laughs> Heh, burası. Neyse bakalım. Adamda bu üçüncü level, aman ikinci level. Bunlar var. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Siz yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Ne bir öğreneyim ne işe yarıyor falan. Ben bir base alayım. Bunlar gerçekten var. bin beş yüz. Şu anda ben upgrade edemem. Onları maalesef buraya alayım. beş yüz T L. Bakalım. Herhalde asker yapma. Yani askerler işte şey silah falan belki. Vallahi biraz sesi kısacağım arkadaşlar çünkü çok fazla ses geliyor. Bilmem siz o kadar duyar mısınız ama Rebirth'ta var sanırım Game Pass falan. Buraya en azından aldık ha. Evet bakalım başka. Adam da işte bu upgrade olmuş demek ki. Hadi bakalım kolay gelsin. Bu bir zor yarış. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir de zor yarış. Hadi bakalım kolay gelsin. Şşt, dur. Dur oğlum. Oğlum dur. O şşt, lan dur işte dur dur. Beni vur. Canım azalıyor çok kötü. <laughs> Heh, buraya alabiliyorum. Alayım. Arkadaşlar ben bir bin beş yüz lira olup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bin beş yüz liram oldu, hatta bin beş yüz yirmi liram oldu. Bir bunu geliştireceğim ben. Böyle böyle bakalım, izleyelim. Tek başıma ama ya arkadaş istiyorum ya, bu ne ya? <laughs> Bu adam sapıttı galiba. Ay, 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 ay. Ben buraya sıkıştım galiba. Bizim orada velediler ele geçirmeye gitti. Sanırım oyundaki tek Türk benim. Bu oyun yılda kaç kişi oynuyor ki? Ya böyle küçük şeyli bir oyun yaparsak da fazla oynanırsa aslında güzel yani, güzel Roblox. <laughs> Neyse boşver, tamam. Ama adamın da Rusya'nın Rusya Ru- boşver. Biz en azından kend- onlar sarı mı? Sarı diye bir örgüt yok ki. Sarı takımı. Açıkından pom sarı takımı. Arkadaşlar ben bir demince gittim baktım adamlara. <laughs> Ey Allah'ım ya. Aha bin yüz elli T L'm oldu. bin yüz elli T L T L bin yüz elli. Bu kaç bin, tamam. Arkadaşlar ben bin, ben bir, bin işte bin beş yüz lira biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir bin beş yüz liramız oldu. Hatta bin dokuz yüz. Oha, bu çok hızlı kasıyor. Bunu da
Şimdi bir su fabrikası yapacağım. Bir aa, yok.
buradan şeylerimizi daha fazla mı geliyorsa bir şey yok. Bu kaç upgrade?
Upgrade. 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 Evet arkadaşlar, şimdi üç bin beş yüz yetmiş beş liram oldu buradan. Böyle tank falan bir şey alabiliyoruz. Burada Infinity Train Camp var. Burada Waste Temple var işte. Buradan biz üç bin yüz liraya Tank Factory aldım. Tank Factory Factory. dokuz saat sonra. Hi hi arkadaş onlar insan. Hi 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 hi. Yeter ya. Neyse ben kaçıyorum. Haydi burada bir yaparız bir şey. Haydi çocuklar. Nı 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 nı. Ya yeter abi ya. Almayın şu onu. <laughs> Arkadaşlar şimdi biraz bir şey daha alalım. Ne alalım? Şunu alacağım ben. Ya da şu bir şey kazandırıyor mu ki bize? Olur. Arkadaşlar ben üç bin yüz lira olup hemen geliyorum. Zaten sizin için bir saniyeye geldim. Arkadaşlar şimdi bir tane daha oldu. Bir tane daha Tank Factory kuruyorum. Onu da hemen koydum. Para o kadar da yavaş kasılmıyor, hızlı ama yani şeyler çok bağlı mesela. Yani bir ara vardı City Factory, ama City Factory diyor ya işte. Onun gibi ya. Şu ikisini de koyacağım. Sonra bu kaç para? Bu yıldız ilk aldığımız şey. Oha! yirmi bin lira. En azından elli beş bin değil. Arkadaşlar şimdi, şimdi tanklarımız saldırdı. Asker tankım ne? Bir dakika ne? Bizim tanklar mı kötü yoksa adamın askeri mi süper güçlü? Ha, bunlar upgrade falan da oluyor. Tamam. Kaç para? Bir dakika ben bunu bir upgrade falan ederim. Arkadaşlar şimdi tank şeyi upgrade bir dakika, burada bir tank upgrade Bir tank upgrade edeyim de tabii. Yavaş. Bir tane daha varsa ben onu da alayım. Param var şu anda çünkü. Var mı? Yok. Yok yok. Upgrade edeceğim o zaman. Şimdi bu arkada gördüğünüz burada bir iki fabrikasını upgrade edeceğim. Gittim. Param bitti. Daha onu da yapayım. Oha, param bitti. <laughs> Sanki çok vardı gibi konuşuyorum ben de. Arkadaşlar, tank, yeni tank fabrikamız hayırlı uğurlu olsun. Bakalım yeni tankımızı çık bakalım, çık bakalım, tank çık bakalım. Tank çık, seni bekliyoruz tank. Tank. Arkadan mı çıkacaksın değil mi? Sanırım önden. Değil mi burası herhalde ön. Yani yok satın ya aman, aha çıktı. Tank. Tankım biz, tankım ben, tankım tankım ben, pıtık tankım ben, pıtık tank tank, pıtık tankım ben, pıtık tank, pıtık tankım ben, pıtık tank. Ve hazır. Seni birazdan upgrade edeceğim. bin beş yüz T L'ye hemen upgrade edeyim hatta. Siz de giden ezik ezik gibi kaybediyorsunuz zaten, ezik misiniz siz ya? Videoda adam artık anlamıyorum da ben ki hiç abi. Ha buldum ben onu, onları bile. Bir dakika dur. Hop, yeri kaybettim ha. Bunu upgrade edince herhalde adamlar da falan güçleniyor. Değil mi? Yani herhalde öyledir. Arkadaşlar şimdi bir tank factory daha aldım. Factory! Tamam. Birazdan baştan alırım belki. Bunu upgrade ederim ama ilk önce herhalde öyle bir şey yaparım. Yani herhalde önce yani la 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 işte boş ver, anladınız siz.
Ben yapamıyorum yani hareketi.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu upgrade edelim. Patron bak ben çalışıyorum. Sen de çalış biraz. Patron. Patronum, patronum, Allah'ım patronum. Bu adam bence bir daha şarkı söylemesin. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti. Allah. Adam şarkı yapmış. on beş giga giga şimdi şöyle Sonra upgrade edilmiş. Upgrade edilmiş. Üç upgrade edilmiş. Üç upgrade edilmiş. Yapman gereken tank fabrikası zırhımız gereken hepsi upgrade oluyor. Hemen geliyor yapmak için. Biraz onu geçirelim. Yok ya, bir tane normal fabrika var burada. üç bin liraya. Arkadaşlar şimdi ortaya ele geçirmek için iki tane büyük olmasa da buradan iki bin iki yüz ellilik olanlardan iki tane attım. Aa, adamlar da oyundan çıktılar, görüyorsunuz. Şimdi hiçbir Ruslar aldı. Abi Ruslar almak biz yapacak gereken kalanlar. Arkadaşlar oyuna iki tane Rus geldi. Şimdi benim başım karıştı. Hangisi Rus ya? Servis versek bir e, yandı.
Çok fena yandı beynim. Evet arkadaşlar, şimdi benim biraz param birikti. on yedi bin dört yüz seksen. <laughs> Sanki çok az. Bir havaalanı alalım. on beş bin beş yüz, on beş bine.
Ne oldu be bebiş babası?
Arkadaşlar şimdi beş bin liraya bir helikopter merkezi alıyoruz. Arkadaşlar şimdi burayı da upgrade <laughs> edeceğim. Bakmayın. Arkadaşlar şimdi ortaya alıyoruz. Sanırım deminceki adam oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bu bölüm bölüm oyunu bitirene kadar gelecek. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben oynarken eğlendim. Sağlıkla kalın. Bay bay.